Evet, Seyhan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz bize sedefiniz var. Sedef için IV tedavileri geliyorsunuz.
Evet,
Ne kadar oldu başlayalı efendim?
5 hafta oldu.
5 hafta oldu.
Yaklaşık 5 hafta oldu.
Nasıl gidiyor? Neler yaşıyordunuz?
Çok güzel gidiyor.
Şu anda ne durumdasınız?
Yani daha önce buraya geldiğimde açık yaralar vardı. Kaşıntı çok fazlaydı. Ciddi boyutta ağrı ve acılar vardı.
Acınız vardı. Duş alırken diyorsunuz.
Duş alırken rahatsızlık duyuyordum. Kıyafetleri giydiğim zaman bütün gün iş yerinde çok büyük sıkıntılar yaşıyordum. Tamamlayıcı tedavi olarak düşündüm, araştırdım. Faydası olacağına inandım.
Evet.
Fakat böyle bir sonuç beklemiyordum.
Değil mi? Mutlaka bir rahatlarım ama bu kadar kısa zamanda bu kadar düzeleceğini.
Yani bu kadar olacağını hiç beklemiyordum.
Evet, yani sedefin tedavisi yok diyorlar. Halbuki bütüncül yaklaşmak gerekiyor.
Evet.
Hani her açıdan ele aldığınızda gerçekten güzel sonuçlar oluyor. Tedavisi var aslında.
Evet, 1,5 yıldır